Yeni bir yıla girmek üzereyiz. Bu dönemde insanlar genellikle geçmiş yılın bir muhasebesini yapıp gelecek yıla dair kendilerine bazı hedefler koyar, öyle değil mi? Şimdi 2020 hakkında söylenebilecek hemen her şey söylenmiştir herhalde. Ben daha fazla bu negatif konuların üzerinde durmak istemiyorum. Kısaca yedi bitirdi bizi. Tarihin son hanesinin sıfırlandığı bir yıldı sonuçta. Gelin biz gelecek yılın bir muhasebesini yapalım birlikte. Gelecek yıl hayatımızdaki en azından bir şeyi daha iyi yapabilir miyiz? Bir konuda daha iyi olabilir miyiz? Gelecek yılın muhasebesini derken gerçekten de bir hesap yapalım istiyorum şimdi birlikte. Gelin bakalım, açalım bilgisayarımızda bir tablolama programını. A1 hücresine 1 yazalım. Bu 2021'in birinci günü. Elde var 1. Herhangi bir konuda bir şeyler yapmak için elimizde olan sadece bu 1. 2021'de daha mutlu olmak istiyorum ama şu anki mutluluğum sadece 1. 2021'de daha sağlıklı olmak istiyorum ama şu anda sağlığım 1. 2021'de daha akıllı olmak istiyorum ama şu anda aklım sadece 1. Durumumuzu tespit ettik, bir farkındalık kazandık. Önemli olan bundan sonra ne yapacağımız. 2 Ocak 2021'de durumumuzu biraz daha iyi hale getirmek için küçücük bir adım atsak. Ne kadar küçük? %1 kadar küçük bir adım. Ne olur yeni durumumuz? 1.01, öyle değil mi? İsterseniz bunu bir formülize edelim. Diyelim ki 1.01 demek yerine A1 hücresinin yanına A1'in %1'i kadar, yani A1 çarpı 0.01 ekle. İşte 1.01. Aynı şekilde 2021'in 3. gününde çok küçük bir adım daha atsak. Yine bir öncekinin %1'i kadar küçük bir adım. Ne yapalım? Formülümüzü alalım ve buraya yapıştıralım. Yeni durumumuz 1.0201. Bu çok küçük bir gelişme gibi, öyle değil mi? Ama bakın bu formülü uygulamaya devam edersek bu şekilde yılın 71. gününde durumumuz 2'ye ulaşıyor. Yani 12 Mart 2021'de yılın başında belirlediğimiz o bir her ne idiyse artık 2 durumuna ulaştı. O konuda 2 kat daha iyi hale geldik. Eğer ipin ucunu, daha doğrusu zincirin ucunu kaçırmayıp bu işe bu şekilde yıl sonuna kadar devam edersek ne olur biliyor musunuz? Ben böyle tek tek yapıştırmayacağım, merak etmeyin. Hepsini seçip de bir seferde yapıştıracağım. İşte Ocak'ta başladık, Şubat boyunca devam ettik. Mart ortalarında 2'ye ulaştığımıza göre yılın sonunda da 8, 9 hadi bilemedin 10 oluruz diye düşünüyoruz, öyle değil mi? İşte bu düz düşünce, lineer bir grafik. Söylediğim formülü uyguladığımızda her gün bir öncekinden %1 daha iyi olduğumuzda yılın başında elimizde olan bir, yılın sonunda 37.4 kat daha iyi hale geliyor. Bakın bu ilerlemeyi bütün hücreleri seçerek bir grafiğe dönüştürecek olursak ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Herhangi bir şeyi her gün bir öncekinden %1 daha iyi yapsak yılın sonunda 37.4 kat daha iyi yapmaya başlıyoruz. Bu eğriye iyi bakın. Doğal hayatta hiçbir şey dümdüz, lineer değildir. İnsan hayatındaki gelişmeler de öyle dümdüz meydana gelmez. Ama insan böyle bir yanılgıya düşer. Bir kişiye piyango çıksa kendisine de çıkacağı hayaline kapılır. Matematiksel olarak bunun ihtimalinin ne kadar düşük olduğunu bilmez. Bilse de görmek istemez. Oysa kendi elindekilere odaklansa, her gün küçücük de olsa bu elinde olanlarla ilgili onu daha iyi hale getirmek için çabalasa, işte grafik ortada. Ben bu küçük adımları atmayı kolaylaştırmak için yıllardır zinciri kırma adında bir metodolojiyi hem kendim uyguluyorum hem de sizlerle paylaşıyorum. Yılın başında kendimize bir hedef belirliyoruz ve bu hedef için her gün küçük bir adım atıyoruz. Bayağı küçük, küçücük bir adım ama her gün atıyoruz. Ve o adımı attıktan sonra bu ilginç tasarımlı takvimimize bir çarpı yerleştiriyoruz. Takvimimizin tasarımı ilginç çünkü diğer geleneksel takvimlerde olduğu gibi tarihe değil, hedefe odaklanmış bir şekilde tasarladım bunu. Dilerseniz kendiniz de hazırlayabilirsiniz böyle bir çizelgeyi ama ben her zaman olduğu gibi sizler için bu tasarımı yaptım ve açıklamalar bölümündeki linkten indirip bir dosya kağıdı büyüklüğünde istediğiniz kadar bastırıp istediğiniz kadar hedef için kullanabilirsiniz. İndirdiniz, bastırdınız, hemen kendinize bir hedef belirleyin ve bunu güzelce şuraya bir yazın. Ben kolay ve her zaman geçerli iyi bir örnek olduğu için kitap okuma örneği üzerinden ilerleyeceğim şimdi size bu metodolojiyi anlatmaya. Hedefim 2021'de daha akıllı olmak olsun. İnanın bunun kitap okumaktan daha kolay bir yolu yok. İyi ama kitap okuma konusunda süper acemiyim. Bir sayfayı zor bitiriyorum. Olsun. Sonuçta elde var 1. 1 Ocak'ta bir sayfa kitap okuyarak bu işe başlayabiliriz. Okuduktan sonra takvimime bir çarpı atıyorum. Her ne yapıyorsak onu her gün daha iyi hale getirme çabamız olacak ya. Hani bu tabloyu hazırlamıştık o yüzden. İkinci gün ne yapacağız? 1.01 sayfa okuyacağız. Yani bir sayfa bir kelime. Üçüncü gün bir sayfa iki kelime. Hadi bu küsuratları boş verelim. İlk 41 gün onu 1'e yuvarlayalım. 1.48 41. gün onu da 1'e yuvarlayalım. Yani ilk 41 gün sadece günde bir sayfa kitap okuyalım. Ha bu arada her seferinde okuduktan sonra takvimimize çarpı atmayı da unutmuyoruz. Artık çarpılardan oluşan bir zincir yapmaya başladık. 41 günlük bir emek var bu zincirde. Bir gün bile ara verip kırmak istemeyiz böyle bir emeği, böyle bir bağı. Her gün %1 daha iyi yapma prensibimize göre 42. gün artık günde 1,5 sayfa okumaya başlamamız gerekiyor.
Zaten günlerdir bu işi yaptığımız için bunu birazcık daha arttırmak, yarım sayfa kadar çoğaltmak bizim için çok daha kolay. Ve 71. güne geldiğimizde, hatırlayın 12 Mart tarihine geldiğimizde artık günde 2 sayfa okumaya başlıyoruz. Bir yandan performansımızı bu yukarıda hazırladığımız tablodaki eğri gibi yavaş yavaş arttırırken bir yandan da takvimimize çarpılar atarak zincirimizi güçlendirmeye devam ediyoruz. Zincirimiz uzadıkça güçleniyor ve bizi hedefimize daha sıkı bağlıyor. Ve işte bu hesapla gelecek yıl bugünlerde artık günde 37 sayfa okumaya başlıyoruz. Oysa yılın ilk 41 günü günde sadece bir sayfa okuyarak bu işe girişmiştik. İnsanların çoğu kısa vadeye odaklanır. Oysa zinciri kırma metodolojisi bizim istikrara odaklanmamızı kolaylaştırır. İnsanların çoğu yılın başında gaza gelip çok büyük adımlar atmaya çalışır. Oysa zinciri kırma metodolojisi çok küçük adımları sürekli olarak atmamızı sağlar. Az önceki verdiğim örnekte işte kendini gaza getirip ya bir sayfa okumakta ne var, ben günde 10 sayfa okurum deyip 1 Ocak'tan itibaren bu işe koyulur ve daha ilk hafta onun planlarında olmayan bir şey çıkıverir ve bir ara verir. İkinci hafta ya geçen hafta nasıl olsa bir gün ara vermiştim deyip ara sayısını 2 güne çıkartır ve üçüncü hafta birdenbire nasıl olduysa o hedefi takip etmekten vazgeçiverir, bırakıverir. Bunu ben demiyorum. 800 milyon kullanıcı aktivitesi üzerine yapılan bir araştırmaya göre insanların büyük çoğunluğu yeni yıl hedeflerini en fazla 19 Ocak'a kadar sürdürebildiklerini söylüyor. O yüzden ben de 19 Ocak tarihini Mızıkçılar Günü olarak ilan ediyorum. Oysa zinciri kırma metodolojisinde çok yavaş ve çok küçük başlamak esas. Kaplumbağa gibi yavaş ve istikrarlı olmak. Tavşan gibi gaza gelmemek. Bizim amacımız her gün büyük büyük adımlar atarak doğadaki gelişimlerin tersine böyle dümdüz çıkan bir grafik oluşturmak değil. Çünkü biliyoruz ki birden hızlı başlarsak ve günde 10 sayfa okuyacağız dersek belki de 19. günde nefesimiz kesilecek ve biz sadece 190 sayfa okuduğumuzla kalacağız. Ve en kötüsü umudumuz, kendimize olan güvenimiz kırılacak. Bizim amacımız doğada her yerde görülen bu eğri grafiği yakalamak, bunu takip etmek. Çünkü bunu takip edersek ve her gün bir öncekine göre %1 daha iyileştirirsek performansımızı yılın sonunda günde 37 sayfa okuyacağımızı söylemiştim. Peki toplamda kaç sayfa okumuş oluruz biliyor musunuz? Hemen onu da hesaplayalım. Bütün bu okuduğumuz sayfaların toplamı neymiş bir bakalım. A1'den A365'e kadar olanların toplamı.
3678 sayfa. Bir kitabı ortalama 300 sayfa kabul edersek bu 12 kitap demektir. Bu 12 akıllı insanın yazdıklarıyla yıl boyunca sohbet etmek, fikir alışverişinde bulunmak demektir. Bu 2021'de daha akıllı olmak gibi bir hedef koyduysak işte o hedefe doğru yavaş ama emin adımlarla ilerlemek demektir. Ben size kitap okuma örneği verdim. Siz bunu kendi hedeflerinize uyarlayın. Daha sağlıklı olmak için egzersiz yapmak istiyorsanız ilk 41 gün günde 1 dakikayla başlayıp yılın sonuna doğru 37 dakikaya çıkartın. Ama hedefiniz her neyse ona doğru ilerlemek için o küçücük adımları hiç vazgeçmeden her gün atın ve sonrasında da takviminize bir çarpı yerleştirin. Zincirinizi kırmadan uzatmaya çalışın. Bunu daha iyi görselleştirmek, kocaman bir poster şeklinde duvara yapıştırıp karşınızda tutmak için bir de büyük boy tasarımını hazırladım. Bu tasarımda hedefiniz bir güneş gibi karşınızda dururken siz de her ay atacağınız çarpılarla onun etrafında doğal gelişim eğrilerinizi oluşturuyorsunuz. Dileyenler bu büyük boy posteri de yine açıklamalar bölümünden verdiğim linkten alabilir ve kendisine ya da sevdiklerine hayat boyu fayda sağlayacak bir hediye verebilir. O doğal gelişim eğrilerini gözden uzak tutmamak lazım. İnsanlığın en büyük inovasyonlarından biri olan roketler bile ilk fırlatıldığı anda son derece yavaş yükselmeye başlarlar. Tıpkı o eğride olduğu gibi. Eğer biz de 2021'de kendi hayatlarımızda bir inovasyon yapıp kendi potansiyelimizi keşfetmek istiyorsak takip etmemiz gereken doğal davranış biçimi, doğal eğri bu. Bizi yerimize bir yer çekimi gibi mıhlayan o tembelliğimizden, hımbıllığımızdan, ataletimizden kurtulup bir güneş gibi ışıldayan hedefimize yükselmenin tek yolu bu.